Hiç düşündün mü, bizler bu hayatta birbirimizden ne kadar farklı olsak da neden aynı köklerden filizleniyoruz? Birbirimize bunca yabancı ama bir o kadar da tanıdık olmamızın sırrı nedir? Bu sır, insanlık tarihinin en derinlere inen kökleri, bize bağışlanan ve her birimizin içinde yankı bulan evrensel değerlerde saklı. Sevgi, empati, adalet, merhamet. Dillerimiz, dinlerimiz, renklerimiz ne kadar değişse de, bu değerler hepimizin ortak paydası. Hani bir çocuğun ilk kahkahasında tüm dünyayı saran o masum sevinci hissedersin ya. Ya da bir yabancı sokakta yardıma ihtiyaç duyduğunda içinden gelen dürtüyle ona el uzatırsın. İşte bunlar, insan olmanın, daha doğrusu, biz olmanın ta kendisi. Bizi biz yapan, ayrılıkların ötesinde bir bağ kuran ve insanlığın üzerine kurulduğu o görünmez köprüler. Ancak, bazen bu köprüler çatlar. Kendi hırslarımız, ön yargılarımız ve korkularımız o ince çizgileri gölgelemeye başlar. İşte tam da o an, unuttuğumuz bir şeyi hatırlamalıyız. Aynı göğün altında yaşayan, aynı nefesi paylaşan, aynı sonu bekleyen varlıklarız. Hayat bize büyük hikayeler anlatır. Sadece dikkatlice dinlemeyi bilmeliyiz. Gördüğün her yüz, duyduğun her ses, hissettiğin her dokunuş bir evrensel melodinin parçasıdır aslında. Ve bu melodi, empatiyle yankılanır. Empati, kendini bir başkasının yerine koyabilmek. İşte dünyayı daha yaşanabilir bir yer kılan şey bu. Bir kural değil, bir seçenektir. Bu seçeneği kullandıkça insanlık için değil, her birimiz için daha aydınlık bir yarın kurabiliriz. Aynı zamanda unutmamalıyız ki, bu değerler bize sadece başkalarına karşı değil, kendimize karşı da bir sorumluluk yüklüyor. Kendi içimizde sevgi ve anlayışı bulmadan, başkalarına uzanacak o gerçek ve güçlü eli asla sağlayamayız. İnsan olmak, önce kendimize dürüst olmakla başlar. Hatalarımızı kabul edip onlardan öğrenmek, zaaflarımızı anlamak ama onların altında ezilmemek, içimizdeki gücü keşfederek bu dünyaya bir iz bırakmak. İşte bu, evrensel değerlere hizmet etmenin kalbinde yatar. Farklılıklarımız bir engel değil, bir zenginliktir. Bir rengin tüm gökkuşağını oluşturamadığı gibi, tek bir hayat görüşü ya da kültür de insanlığın bütününü temsil edemez. Hep birlikte bu mozaikte bir parça olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Bugün çevrene bak ve bu mozaiğin hangi parçasını güzelleştirebileceğini düşün. Belki bir güler yüz, belki bir sıcak kelime, belki de sessiz bir destek. Küçük bir eylem bile büyük bir yankı yaratabilir. İnsanlık tarihi bu değerlerle yazıldı ve onların üzerine inşa edilen bir medeniyetin içindeyiz. Fakat bu değerleri sadece geçmişin değil, geleceğin de bir parçası yapmalıyız. Ve unutma, bunu başarmanın yolu, biz, demekten geçer. Bu hikayede, sen de bir yerdesin, peki, senin hikayen ne olacak? Eğer bu söylediklerim seni etkilediyse ve insanlık için bir kıvılcım yaratabileceğine inanıyorsan, videoyu beğenebilir, paylaşabilir ve kanala abone olabilirsin. Unutma, her şey küçük bir farkındalıkla başlar ve bu fark, senin ellerinde büyüyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine ve çevrene iyi bak.